Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
Objektiflerimizi şimdi Ankara'ya çeviriyor ve çeşitli sektörlerde gerçekleştirilen yatırımları mercek altına alıyoruz.
Ankara'daki ilk durağımız, otomobilden iş makinesi lastiğine kadar müşterilerinin önemli çözüm ortakları arasında yer alan Samet Aydoğdu Otomotiv.
iki bin beş yılında lastik sektöründe iş hayatına başladım. Bu sektörde yaklaşık altı yıl çalıştıktan sonra kendi öz sermayem ile iki bin on bir yılında Samet Aydoğdu Otomotiv Limited şirketini kurdum. Samet Aydoğdu Otomotiv'de lastik satışı, jant satışı, akü satışı, her türlü araçların hizmetleri ve bunların montajları yapılmaktadır. Lastik markalarında Petlas'ın yetkili bayisiyiz. Traktör lastiğinden iş makinesi lastiğine, forklift lastiğinden otomobil lastiğine her türlü lastikler mevcuttur. Bu lastiklerin satışı, satış sonrası hizmetleri ve montajları yapılmaktadır. Jant çeşitlerinde otomobiller için on iki janttan yirmi dört janta kadar bütün jantlarımız mevcuttur. Akü'de Mutlu Akü'nün, e, bütün ebatları bulunmaktadır. Aynı zamanda Samet Aydoğdu Otomotiv Limited şirketi olarak servis hizmetlerinde lastik montajı, sökme takma, balans ayarı, rot ayarı, jant düzeltme, far ayarı, lastik depolama, nitrojen gazı gibi hizmetlerimiz verilmektedir.
Genel Müdür Damla Aydoğdu ise müşteri memnuniyetini ön planda tuttuklarına dikkat çekiyor.
Samet Aydoğdu Otomotiv bir aile şirketidir. Müşteri memnuniyeti için uzman kadromuzla hizmet vermekteyiz.
Samet Aydoğdu Otomotiv yatırımlarına devam etmektedir. Gelişen bir ülkede, büyüyen bir ekonomide bizler de büyümeyi hedeflemekteyiz. Buna nazaran yatırımlarımızı en büyük şekilde, en hızlı şekilde yapmaktayız.